Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önemli bir konuyu konuşmaya geldim. Biliyorsunuz ki ben şöyle bir video çekmiştim. Bak gördüğünüz gibi.
Söyledim illegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği. Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar, çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar.
Video böyle arkadaşlar. Şimdi bakın bu videonun aynısını direkt bari ben sanmıştım ki çalsalar bile şey yapsınlar, böyle kendileri tasarlasınlar diye düşünmüştüm. Adam direkt Mobizen'le çekmiş. Şimdi o videomu çalan kişinin ismini göstereceğim. Gidin spamlayın ya abi. İçerik hırsızlığına hayır. Evet arkadaşlar. Bu Abbas yazan kişi videomu çaldı. Bakın zaten şurada gözüküyor. Alın bakın bak aynısı bak. Bak.
Şahit oldum gördü
Bakın aynısı bak, hatta benim kanalım falan da yazıyor bak. Arkadaşlar telif göndermeye çalıştım. Ama elimden hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar siz bunu telif teliflemeye çalışın. Benim için lütfen. Yoksa böyle giderse herkes video çalarak milyonlarca abone kazanır. Hatta bakın.
gözlerim. Onca dostumuz
Yazdım buna da bak. Hı. Ben videonun sahibiyim, silinmesini istiyorum. İstiyorum. Bir de bu da neyce konuştuysa artık burada malca konuşmuş arkadaşlar. Abi git kendi videonu yap ya. Bak. Ben de itiraf ediyorum. Ben de birkaç tane video çaldım. Ama gittim sahibinden sonra özür diledim. Bazı videolarını da sildim zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olayı biliyorsunuz artık, öğrendiniz. Lütfen şunu spamlayın. Bakın kanıt var, elimde kanıt var bak. Bak. Bak benim kanalım var orada bak. Bak. Kimsenin çalacağını düşünmezdim. Arkadaşlar şuraya Utku Reis kırk bir yazsaydım da bari. Zaten çok kişi izlemiyor bunu ama ben yine de silinmesini istiyorum. Artık kimse benim videomu çalmasın zaten. Bak burada WePlay videosu çekmiş. Çekememiş daha doğrusu. Bu ne? yirmi beş abone. Bakın hep prim kasıyor bak. Bak.
Eşhedü en
Bak. Şu dinimiz oyuncak değildir. Şu dinimizin üzerinden artık prim kasmayın. Lütfen. Lütfen. Bak. Bak milletin videolarını da çalmış bak. Bak sadece benim videom da değil bak.
Bir başkasına
Milletin videosunu da çalıyor. Arkadaşlar. Yani bunu sadece benim için değil, diğer kişiler için yapabilirsiniz. Yani sadece benim için değil, diğer kişilerin de videosunu çalmış arkadaşlar. Onları videoyu durdurup bakabilirsiniz. Onları tanıyorsanız. Bak mesela bak bunu da çalmış. Bak görüyorsunuz. Bütün videoları çalmış abi.
Anca yargı Anca
Sesi kullanmış. Bak bu sesi de kullanmasının sıkıntı yok. Bu orijinal ses çünkü. Herkes kullanabilir de benim videomun aynısını çalmak ne ya?
şahit
Bak milletin videosunu da çalmış abi. Sen nasıl bir insansın ya?
Gülü
Bak sese bak sese.
sevdim, tikeni battı, gündüzü sevdim. Güneşe baktım, tam dedim buldum.
Söyleyeceğim şarkıya ya. Arkadaşlar böyle bir gerizekalı işte. Daha yirmi beş abonesi var. Adam şu an arkadaşlar yirmi beş abonesi olduğuna bakmayın. Bu videoları böyle çala çala büyüdükçe arkadaşlar herkes geçebilir. Zaten video çalıp bir milyon abone olanlar var biliyorsunuz yani. O yüzden kimsenin emeğini çalamazsınız. Biz o kadar uğraşıyoruz. Adam gidiyor çalıyor. Sonra bayağı bir like falan kasıyor yani. Bir de popüler videoları çalıyor bak. Benim videom bir de beğenmiş bak.
şahit
Bir de beğenmiş. Bir de abone olmuş ya. Bari yazsaydın üstüne video benim değildir diye. Yazmıyor arkadaşlar işte. Bak aynısı bak kopya. Lan bu değil lan.
Yes, Michael Jordan.
Bu değil. Bak.
Yazdım.
Aynısını kopyalamış bak. Ben burada beğenmiştim hatta. Benim <laughs> direkt şeyimi çalmış. Nasıl bir insansın sen ya? Nasıl bir insansın ya? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen böyle kişilerin, böyle videomu çalan kişilerin, bak Allah'ım benim bütün günahlarımı bu videoları çalan kişilere şey yap. Bak benim de çaldığım video var ama bak ben altına video benim değildir yazıyorum. Benim çaldığım video da yani çok yok. Bak şunu çalmıştım bir tek. O yani çalmak denmez çünkü herkes çalmış. Baksana bu keep reposting yani herkes çalması gerekiyor bunun zaten. Yani herkes üst üste çal çalacak böyle kocaman bir şey olması gerekiyor. Yani bunda çalsak hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Sıkıntı yok bunda. Sen başka çaldığım var mıydı lan? Başka çaldığım yoktu herhalde de. Dur vardı vardı.
Nerede ya? Arkadaşlar bulamıyorum herhalde, daha çalmamışım ben zaten. iki üç tane çaldım. Veya silmişim arkadaşlar onları. Emin değilim şu anda ama arkadaşlar ben çalsam bile beğendiğim için ve, ve zaten çok video yapamayacağım zamanlarda, içerik bulamadığım zamanlarda çalıyorum. Ama yani o da çok çalmıyorum. Gördünüz bak. Bak. Bekle bir daha arayacağım. Çaldığım video yok şu anlık. Öyle. Ha bak. Şu ama bak bunu çaldığımda hiç bilmiyordum telif hakkı falan olduğunu. O yüzden. Ya burada da ilk başladığım zamanlar arkadaşlar. Burada çaldığım çok video var. Bunları sileceğim arkadaşlar zaten. Çünkü daha bilmiyordum telif hakkının olduğunu. İlk başlamıştım. Daha ilk başladığım zamanlarda görüyorsunuz zaten. Bu da ilk shorts videom arkadaşlar. Neyse, nostaljiye ne gerek var şu an. Çaldığım önce arkadaşlar ilk başlarda, yani YouTube'a ilk başladığım zamanlar da var. Onları da sileceğim zaten arkadaşlar en yakın zamanda. Yani o da eskiden olduğu için bir şey olmaz diye düşünüyorum. Onları sileceğim arkadaşlar zaten. Yani şimdi bana da sinirlenmeyin. Lan sen daha çok video çalmışsın, ne diyorsun lan falan demeyin arkadaşlar. Çünkü ben bunları yaptığımda bilmiyordum telif hakkının olduğunu. Bakın şey. Nerede orası? Şuradan aşağısını komple değil de bak. Sileceklerimi şöyle işaretliyorum. Bak bunlar. Şu. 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 Bunlar arkadaşlar bir de altta var mı? Bu var. Bunu çalmadım. Bunu da çalmadım. Bak şu. Bak.
Altına da yazdım bunu. Üzgünüm, lütfen telif atmayın yazdım. Bundan sonrasını öğrenmişim. Ama nedense çok hatırlıyorum ya. Çok küçüktüm o zaman. altı yedi yaşındayım yani, çok bir şey bilmiyordum zaten. Baksana ilk videolarımın kalitesizliğine bak. Görüyor musunuz? Çok kalitesiz eski videolarım bak. Bak buna bak. Dur buna girdim. Neyse, uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Onu spamlayabilirsiniz. Açıklamaya da linkini koyacağım zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Hiç mutlu değilim şu anda. Çok sinirliyim. Böyle bir şey nasıl yapabilir yani? Milletin videolarını nasıl çalarsın? Ya şu tam küçük mü onu da bilmiyorum ben. Kız çocuklarının yaşı böyle garip oluyor. Büyük olsa bile yaşı küçük gibi geliyor. Yani küçük olsa bile yaşı büyükmüş gibi geliyor bazılarının yani. Bunun tam yaşını bilmiyorum. Ama yaşı küçükse bir şey demeyeceğim. Ama böyle yani sekiz dokuz yaşlarındaysa yani olmaz. Asla olmaz. Yani asla ama asla olmaz. İzin vermem böyle bir şeye. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.